Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber kupa yani sıralama savaşta kupa kasıyoruz demek lazım değil mi? Yani eskiye nazaran kupa kasıyoruz ya. Hani 7500 olmasa da sıralama savaşta kasıyoruz. Yani keşiş geldiyse ilk keşiş alıyorlar. Ben büyülere bakıyorum. Şöyle desteğe bakıyorum. Kraliçeye tek atacak bir şeyimiz yok. Ama bir hani zehir almak istiyorum. Keşiş alsa da alsın, umurumda değil yani. İlla ben şey alacağım diye bir şey yok. Okları almasa iyiydi. Ben bir ne alabilirim? Şöyle bir düşünüyorum. Çarpma alayım. Büyülerim küçük büyüyle büyük büyümü tamamlamak istiyorum. Aslında Mega Şövalye destesi yapılabilir ya. Onun için başka ne alınabilir? Şöyle bir de ateş ruhunu alıkoyayım. Ama Mega Şövalye destesi yapılacak bir şey yok. Atak kartlarına bakıyorum. Keşişi aldı, önemli değil. Keşişi alsın. Fıçı destesi yapılabilir. Ama iki tane büyüsü var göz göre göre. Rakip seçmedi. Barbar varili aldı ve ben asla hani bait oynayamayacağım. Havaya karşı zayıf kalırsa balon alabilirim. Son çağrı ya da köstebek alınabilir. Bir de ne alınabilir? Serseriler mi alayım, atıcı mı alayım? Havaya bakacak kartım yok. Felaketi yapıştırabilirim kule kartı olarak. Aynen aynen. Felaketi alayım. İki kart seçtirecek. Felaketi alayım. Madenci alınabilir. Aynen felaket. Madenci. Balon. Felaket, madenci, balon. Umarım onlardan üçünü almaz. Kara Prens şövalyeyle tutarız. Evet, hadi devam et. Felaket, madenci, balon hadi. Oo, sıkıntı. Vallahi sıkıntı. Şimdi iki tane havaya bakacak kart alacak o. Keşke madenci alsaydım, onu kilit şey yapsaydım ya. Ah, kafam bak çalışmadı, sonradan çalıştı. Balonu göstermeseydim. Aynen aynen. Ya da madenci yerine avcı aldı. Tek atacak ama. Mızraklı mı alayım? Atıcı mı alayım? Fıçıya tek atabilmek için ne yapmam lazım? Köstebek aldı. Bu iyi bir şey değil. Bu iyi bir şey değil. Atıcı alacağım o yüzden.
<clears throat> Bakalım nasıl oynayacağız. Anarchia Ipekatory 2. Hemen bir köstebekle başla da bir artı 4 iksir yazalım. Bir iksir atıcı atmış olalım. Bekliyor. Ben de mi bekleyeyim? Bekleyelim bakalım kardeşim. Ama videodayım. Beklemek de istemiyorum. Şöyle bir şövalyeyle arkadan çıkayım diyecektim. Kara Prens de oradan çıktı. İşte. Bu hoş olmuyor. Şöyle ateş ruhunu yemediğim. Tamam. Şimdi avcıya atarsa eğer arada kaynayacak. Bakalım ne yapacak. Şahmat mı? Alev topu. Bir tane daha vurur musun? Evet. Yani dediğim gibi bakayım güzel. Özellik çok gereksiz yerde bastım be kanka. Alev topunu atmasa o kuleyi alırdık. Neyse neyse, güzel gidiyoruz şu an. Gelir mi? Köstebek gelir mi? Avcıyı çağırmamışken şöyle bir, yani avcı 1 2, yani bir, daha iki kart daha atması lazım. 3. Aa, yanılmışım. Bir tane vurmanı istiyorum. Ah be, çok yakındı. Gerçekten çok yakındı. Sağdan atıcı çalışıyor. Tamam, güzel savunduk. Hiç fena değil. Sola keşiş atacak büyük ihtimalle. Kara Prens, ben olsam Kara Prens atardım. Ama elinde de çevirmemiş olabilir. Atıcı özelliğini kullanırsa işte o zaman birazcık hasar verebilir. Bu iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. İşte bundan korkuyorduk. Korktuğumuzda başımıza geldi. Bakalım. Hiç hoş şeyler olmayacak. Kuleyi alamayacağız galiba. Alamadık. Ben şöyle bir oranın hasarını yok saysam. Ben şöyle geri gelme şövalye ya. Of. Özelliğini de kullandı.
Şöyle artık avcıyı bitirici. Alev topu atmadı. Çok iyi. Alev topunu eksir etmemiş. Fıçı tehlikeliydi ama tam oturtamadı. Denk getiremedi. Güzel oldu bizim için. Ya videolar çok uzun oluyor. Yani iki video mu atsam, yani iki tane maç atıp mı oynasam bilmiyorum ama bakalım. Şöyle büyülere bakıyorum. Yıldırım artı kar topu tarzı bir şey yok. Zehir artı oklar da ağır olmaz. Zehir artı oklar yapmak istiyorum. Keşişi alacaksa alsın, umurumda değil. Alev topu aldı. Ah be. Ah be. Alsın, sorun değil. Ne oynayacağız? Ne oynayacağız? Balıkçı alayım. Hayaleti alayım. Kraliyet devi destesi de yapabilirim. Bilmiyorum, bakalım. Şampiyonlardan ne alacağız? O önemli. Paket alabilirim. Küçük büyüm yok. Paket alabilirim. Hani ne yapabilirim başka? Keşiş alıp topu çalıştırabilirim. Niye altın şövalyeyi seçti ki? Top arabası. Mega şövalye mi alacak acaba? Mega şövalye alsam ona anti bir şey şu anlık yok. Ben bir mega şövalye alayım. Bir de köstebek alsam, köstebeğe anti bir şeyi şu anlık yok. Benim de doğrudan müdahale edebileceğim bir şey yok ama bakalım. Prens aldı. Korumalar gitmez. Serseriler aldı. Ah be. Paket alacağım mecbur. Keşiş. Keşiş çok iş yapmayacak. Ama ben şöyle bir avcı almak istiyorum ya. Önemli değil, avcı alayım. Paket avcı. Atak kartım. Biniciye gider mi? Zor. Köstebek iş yapar mı? Yapar. Evet, biniciyi almayacağım kesinleşti. Evet. Ben köstebek alacağım. Almazsa eğer. O köstebek alacak gibi duruyor ya, bakalım. Ama alırsa hata etmiş olur çünkü köstebeği antiyim. Evet. Evet, başlayalım bakalım. Komik yazar. Oğlum dur. Hayaletle baskı yapabilirim, bilmiyorum. Başlamazsa ben başlayabilirim. Başlayacağım ya hayaletle.
Prens atar varsa elinde ya da altın şövalye diyecektim. Geldi zaten. Şöyle atıcı demişim <laughs> diye az önceki maçtan aklıma kalmış. Avcıyı elimden çıkartıyorum. Alev topu attı. Şöyle bir paket atmak istiyorum. Özelliğini kullanacak şimdi zaten hemen. Kullanmadı. Şimdi kullandı. Şöyle bir köstebekle baskı. Avcıyı görmeseydi kule iyiydi. Ama ve lakin Mega Şövalye'yi birazcık yem etmiş olacağız. Çok güzel zamanlamaydı yalnız. Bir şey diyeyim mi? Harika ötesi serseriler bekliyorum. Harika ötesi bir zamanlamaydı. Yani Mega Şövalye çok da bir işe yaramadı ama neyse. Zehir de gereksizmiş. Bence atılmazdı. Öldün sen orada balıkçı. Kardeş. Halledeceğiz, halledeceğiz. X2 3'te spam yaptık mı köstebeği halledeceğiz. Bir at artık şu iskelet fıçısını kardeşim. Atmadı. İnatçı bir kardeşimiz. Avcıya arkadan çıkmak biraz saçma oluyor. Çünkü kardeşimiz ne yapıyor? Çalıştırıyor alev topunu. Özelliği bastığı vurmaz herhalde oradan ya. Bence basmalıydı ya. Niye basmadı ki? <clears throat> Hiçbir iş yapmayacak. Paket atacağım ben. Alev topu atabilir yani. Ben olsam alev topu atarım. Aynen öyle. Sen serseriler bekliyorum. Şöyle güzel bir zehir atalım. Her iki tarafa da vursun. Oklarını da elinden çıkardı. Yani bir paket yapılabilir. Önüne prens atarsa tabii şey atabilirim. Çok güzel Mega Şövalye kullanıyorum ama icraat yok. Bir zıpla artık kuleye. Evet. Evet. Kuleye kilitlen. Aynen öyle. Aynen böyle kardeşim. Biraz da kasırgam olsaydı onu nasıl kenar çekerdim biliyor musun? Bir vuruş daha istiyorum senden. Çok güzel. İyi oyundu.
Zehirimiz de dönüyor. Hızlı bir şekilde desteği döndürmeye çalışıyorum. Zaten o da bıraktı. Oyunu kaybettiğini anladı. Bir maç daha atılabilir. Bir maç daha atılabilir. Seçmeler uzun sürdüğü için videolar uzun oluyor. Ama seçmeleri de kesmek istemiyorum. Neyi neye göre karar verdiğimi ya da neyi neye göre seçtiğimi bilin diye. Alev topu yine her zamanki gibi küçük büyülere bakıyorum. Alev topu çarpma yapılabilir. Alev topu kar topu yapılabilir. Kraliçe bu şeyde iş yapabilir. Abi alma şunu hemen ya. Alma hemen ya. Ben de kraliçeyi alacağım sana inat. Kraliçe Valkür mezarlık yapılabilir. Kraliçe Valkür mezarlık. Aynen. Valkür'ümü de alayım ben. Küçük büyülerden dondurmayla nesi var onun? Öfke alınabilir. Dondurmayla öfke alın. Aynen dondur. Tabi tabi öyle yapacağım. Mega şövalye aldı. Önemli değil. Hadi artık. Bu iyi olmadı. Bir hayalet alacağım. Prensesi rahat bir şekilde öldürelim diye. Bir de prens alacağım. Mega şövalyeyi durduracak iki tane tank kartımız olsun diye. Şövalye de alabilirdim ama önemli değil. Şimdi doğrudan prensese ne müdahale edebilir diyecektim. XY destesi de yapabilirim bak. Ama alev topu var. Ben bir test alayım. XY'yi oynuyorum normalde biliyorsunuz. Bir kar topunu da alayım. Geriye ya XY ile şey alacağım. Ne alacağım bakayım. Bombacı ya da minyonlar. Korumalar da alabilirim. Tabii XY'yi korumalar. Aynen aynen bak. Büyü yok ya şimdi bak. Ben ona ne yapacağım bak. Easy. Tamamen değiştirdim. Çarpma hiç umurumda değil. Izdırap olacağım onun ya. Onun var ya bak, ızdırap olacağım. Destem bir tık ağır olmuş olabilir ama hiç önemli değil. 2x'e kadar savunma yapıp ondan sonra ufak ufak ataklara başlayıp 3x'te de full atakla bitirici tayfa oluyoruz. Şu an düşünüyor kraliyet devi mi alsam, dev mi alsam, dev goblin mi alsam diye. Aa, seçmedi. Ben olsam onlardan birini seçerdim. At önden prenses at at. Hadi. Atmadı. İnterneti mi gitti acaba? Değişik. Prenses bekliyorum.
Tamam, çok güzel. Sıkıntı yok. İyi gidiyoruz şu anlık. Arkadan bir prense çıkalım. Şövalye attı. Bir tane vurur goblin. Oo, vuramadı. Prenses soldan geliyor. Sağa atalım. Kraliçemizi. Alev topu atacak büyük ihtimalle ama umurumda değil. İki vuruş çıkarmaz, soldan prenses vurdu. Çok saçma bir hareket yaptı. Ben bunu yapmazdım şahsen. Hala da aynısını tekrarlıyor. Ah be. Kraliçe çalışıyor, prenses çalışıyor, olmadı. Hadi hadi hadi. Çevireceğim, çevireceğim. Büyüsü yok. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Rahat olun arkadaşlar. Bu maç bende ya. Bu maç bende. Büyük büyü yok o kadar abartı. Alev topu var. Önemli değil. Ben bu maç bende diyorsam bende. Görürsünüz bakın. Tamam. Bunu da yazdık bir kenara. Hızlı bir şekilde halledeceğiz. 1, 2, 3 vuruş da alacak. Sorun yok. Yavaş yavaş 2x'e de giriyoruz. Önden bir hayaleti sallayalım. Sonra savunma olarak bir XE'yi kuralım. Mega şövalye atsın. Sola atacak herhalde. Tamam, daha güzel. Daha da güzel oldu. Gel. Kraliçeye mi vurdun sen? Hayır, vurmamışsın. Alev topunu yanlış yere attın kardeşim. Abi özellik olayını çok şey yapıyorum ya. Yanlış yapıyorum, yanlış. Bir defansif X'yi daha atmak istiyorum. Oo, karşılık veriyor. Kuleye zıplayacak. Kuleye zıpladı. Abi iki tane alev topu atarsa alacak. <laughs> Kardeş nasıl bir tarikata düştük. Alacağım dediğim maçı alamıyorum ya. Prenses gelecek şimdi, iyi izle bak. Prenses arkadan çıkma. Kuleye alev topu atmak aklına gelir mi acaba? Ana kuleye kilitlendik ya.
Alev topu da geldi. Şimdi sorun değil. Şöyle koyalım da prenses prenses bak. Arkadaş çok iksir attı ya. Ama kuleyi de vurur onlar. İki kulemin canı da yalnız hiçbir şey kalmamış, farkında mısınız? Soldan da gidecek. Soldan da gidiyoruz. Vur biraz ya, vur. İzin vermiyor ki. İzin verse. 24 saniye kaldı. Mega şövalye geliyor. Çok kötüyüz. Çok kötüyüz. Mega şövalye geliyor. Yenemedik işte. Olmaz. Abi ya bir tane atam var ya, o bir tane atam orada prens şey kraliçeyi özelliğini kullanmam çok saçma oldu. Neyse. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bay bay.